Burası Vietnam değil, burası İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıma uğramış Dresden'i veya Londra'sı da değil. Burası Amerika Birleşik Devletleri'nin doğum yeri, kardeşçe sevgi şehri olarak bilinen Philadelphia. Tarih on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen beş ve az önce gördüğünüz o cehennem bir düşman kuvveti tarafından yaratılmadı. Bu yıkım bir şehrin kendi vatandaşlarına savaş açmasının, kendi mahallelerinden birini havadan bombalamasının sonucudur. Evet, yanlış duymadınız. Amerikan tarihinde bir şehir yönetiminin kendi sınırları içindeki bir eve polis helikopterinden askeri nitelikli patlayıcılarla hava saldırısı düzenlediği tek olaydan bahsediyoruz. Bugün tozlu arşivleri açıyoruz. Hazırsanız Osage Caddesi'ne gidiyoruz. Hikayemizi anlamak için o korkunç Mayıs gününden geriye, her şeyin başladığı yere bin dokuz yüz yetmişlerin başına gitmeliyiz. Philadelphia'nın sosyal dokusunun, ırk gerilimlerinin ve sistem karşıtı hareketlerin kaynadığı bir dönemdeyiz. İşte bu ortamda Vincent Leaphart adında Kore Savaş Gazisi, az eğitimli ama karizmatik bir adam ortaya çıktı. Leaphart, Amerikan toplumunun işleyişinden, teknolojiden, hükümetten ve ırk ilişkilerinden derin bir tiksinti duyuyordu. Ona göre sistem bozuktu ve tek çare radikal bir doğaya dönüştü. Leaphart düşüncelerini kağıda dökmek için Pennsylvania Üniversitesi'nden genç bir sosyal hizmet uzmanı olan Donald Glassey ile işbirliği yaptı. Glassey onun fikirlerinden o kadar etkilenmişti ki onun The Guidelines, yani rehber adını verdiği manifestosunu yazmasına yardım etti. Bu metin daha sonra Move olarak bilinecek örgütün kutsal kitabı haline gelecekti. Leaphart ise artık Vincent değil, John Africa'ydı ve onu takip eden herkes bu yeni ailenin bir parçası olarak Afrika soyadını alacaktı. Move'u tanımlamak zordu. Onlar ne tam olarak siyah panterler gibi siyasi bir örgüttü ne de sadece bir hippi komünüydü. Kendilerini Hristiyan hareketi olarak da adlandırdılar ancak kiliseyle ilgileri yoktu. John Africa'nın felsefesi anarko ilkelcilik ve siyah milliyetçiliğinin tuhaf bir karışımıydı. Teknolojiyi reddediyorlardı, evet, ama bunu ormanda izole bir çiftlikte yapmak yerine Philadelphia'nın göbeğinde Powelton Village'da yapmayı seçtiler. Modern tıp, elektrik gibi ihtiyaçları asla kabul etmiyorlardı ve sorunlar da tam olarak burada başladı. Düşünün, yan komşunuz çöplerini bahçeye atıyor çünkü bunun doğal döngü olduğuna inanıyor. Fareler ve böcekler mahalleyi istila ediyor. Doğal beslenme adını verdikleri bir düzen kurmuşlar, yemekleri pişirmeyi reddediyorlardı. Çocuklar çıplak veya eski kıyafetlerle dolaşıyor, okula gitmiyor. Ve en ufak bir eleştiride ellerine aldıkları megafonlarla tüm mahalleye küfürler yağdırıp sistemi protesto ediyorlar. Move, pasifist bir doğa grubu değildi. Onlar inançlarını savunmak için şiddeti, tehdidi ve silahlanmayı meşru gören militan bir yapıya sahipti.
Gerilim tırmandıkça Philadelphia polisiyle Move arasındaki çatışmalar kaçınılmaz hale geldi. O dönemde şehrin başında sert tutumuyla efsaneleşmiş veya kimilerine göre kötü şöhret kazanmış eski polis şefi Frank Rizzo vardı. Rizzo yönetimi Move'u bir tehdit olarak görüyor ve onları Powelton Village'daki evlerinden çıkarmak için fırsat kolluyordu. bin dokuz yüz yetmiş yedide silahlı nöbetler ve isyana teşvik suçlamalarıyla gerilim doruğa çıktı. sekiz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Bu tarih Move hikayesinin ilk büyük kırılma noktasıdır. Yaklaşık bir yıl süren kuşatma ve müzakerelerin ardından polis evi zorla tahliye etmeye karar verdi. Şafak vakti yüzlerce polis ve itfaiyeci evi kuşattı. Amaçları tazyikli su ve göz yaşartıcı gaz kullanarak üyeleri dışarı çıkarmaktı. Ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Bir anda silahlar patladı. Kimin ilk ateşi açtığı bugün bile tartışmalı olsa da sonuç kesindi. Polis memuru James Ramp tek bir kurşunla hayatını kaybetti. Çatışmada çok sayıda polis ve itfaiyeci de yaralandı. Polis evi bastı ve Move üyelerini vahşice döverek gözaltına aldı. Bu olay Move dokuz olarak bilinen dokuz üyenin tutuklanmasıyla sonuçlandı. Her biri memur Ramp'in ölümünden sorumlu tutularak otuz ila yüz yıl arasında değişen hapis cezalarına çarptırıldı. Move üyeleri Ramp'in ölümüne neden olan kurşunun evin bodrumundan değil polisin kendi çapraz ateşinden geldiğini iddia ettiler. Hatta memur Ramp'in vurulma açısının Move üyelerinin bulunduğu bodrum katıyla uyuşmadığına dair tanık ifadeleri vardı. Ancak mahkeme bu savunmaları reddetti. Move dokuz hapse atıldı. Powelton Village'daki ev yerle bir edildi. Şehir yönetimi sorunu çözdüğünü düşünüyordu. Oysa bu sadece bir sonraki ve çok daha büyük bir felaketin tohumlarını atmıştı. Çünkü John Africa hala dışarıdaydı ve örgüt siyasi tutsaklarını kurtarmayı varoluşsal bir misyon haline getirecekti. Yıl bin dokuz yüz seksen bir. Move'un geri kalan üyeleri hapisteki arkadaşlarını kurtarma mücadelesini sürdürmek ve yeniden toparlanmak için yeni bir yer arayışındaydı. Seçtikleri adres Batı Philadelphia altı bin iki yüz yirmi bir Osage Caddesi. Burası John Africa'nın kız kardeşi Louis James'e ait bir evdi. Ancak burası önceki merkezlerden farklıydı. Osage Caddesi çalışkan, orta sınıf Afrika kökenli Amerikalı ailelerin yaşadığı düzenli, sessiz ve huzurlu bir mahalleydi. İnsanlar evlerine, bahçelerine özen gösteriyor, çocuklarını güvenle sokağa salıyordu. Move'un gelişiyle birlikte bu huzur yerini genel bir terör haline bıraktı. Örgüt evi adeta bir kaleye dönüştürdü. Pencereler tahtalarla kapatıldı. İçerisi dışarıdan görünmez hale getirildi. Ve sonra o meşhur sığınak inşa edildi. Evin çatısına demir ve kütüklerden oluşan kurşun geçirmez askeri tarzda bir gözetleme ve savunma bunkerı yapıldı. Bu yapı tüm sokağa hakim bir konumdaydı ve polisin olası bir operasyonuna karşı stratejik bir üstünlük sağlıyordu.
Ancak komşuları asıl çileden çıkaran şey fiziksel tahkimattan ziyade psikolojik savaştı. Move evin dışına devasa hoparlörler yerleştirdi. Bu hoparlörlerden günün her saatinde, bazen gece yarısı, bazen sabahın köründe John Africa'nın öğretileri, polise yönelik küfürler ve tehditler yayınlanıyordu. Bölge sakinlerinden Seth Williams o günleri şöyle anlatıyor. Sürekli müstehcenlikler bağırıyorlardı. İnsanlar bıkmıştı. Eski bir rahip olan Charles Diamond cemaatinin şikayetlerini aktarırken Move üyelerinin geceleri komşuların çatılarında koşuşturduğunu söylüyordu. Düşünün, evinizdesiniz, çocuklarınız uyumaya çalışıyor ama yan evden megafonla sizi öldüreceğiz, bu şehri yakacağız diye bağıran sesler geliyor. Bahçenizde Move'un biriktirdiği atıklardan gelen fareler cirit atıyor. Komşular yıllarca belediyeye, polise, valiye yalvardılar. otuz Nisan bin dokuz yüz seksen beşte valiye yazdıkları mektupta durumu açık ve mevcut bir tehlike olarak tanımladılar. Ancak karşılarında sessiz bir duvar buldular. Dönemin belediye başkanı Wilson Goode, Philadelphia'nın ilk siyah belediye başkanıydı. Goode yönetimi bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki gibi kanlı bir çatışmadan kaçınmak istiyordu. Bu yüzden Move'a karşı bir yatıştırma ve görmezden gelme politikası izlediler. Ancak bu politika Move'un daha da cesaretlenmesine ve kendilerini yasaların üzerinde görmelerine neden oldu. Komisyon raporuna göre bu şehri felakete sürükleyen en büyük hatalardan biriydi. bin dokuz yüz seksen beş yılının Mayıs ayına gelindiğinde bıçak kemiğe dayanmıştı. Move üyeleri komşuları tehdit etmenin dozunu arttırmış, hatta hoparlörlerden komşuları vuracaklarını ima etmeye başlamışlardı. Medya ve kamuoyu baskısı altında kalan belediye başkanı Goode nihayet harekete geçme emri verdi. Amaç mahkeme kararıyla evi tahliye etmek ve hakkında tutuklama kararı bulunan üyeleri gözaltına almaktı. Operasyon öncesinde on iki Mayıs Anneler Günü'nde polis Osage Caddesi'ndeki sakinleri evlerinden tahliye etti. Onlara sadece geçici bir durum, yarına dönersiniz dendi. İnsanlar yanlarına sadece birkaç parça eşya alıp evlerinden çıktılar. Çoğu evlerini, anılarını ve hayatlarını son kez gördüklerini bilmiyordu. on üç Mayıs Pazartesi sabahı saat sıfır beş otuz beş. Polis komiseri Gregor Sember elinde bir megafonla evin önüne geldi. Etraf yüzlerce polis, SWAT timi ve itfaiyeci ile çevriliydi. Sember'ın sesi sokakta yankılandı. Dikkat Move, burası Amerika. Amerika Birleşik Devletleri'nin yasalarına uymak zorundasınız. Teslim olun. Yanıt sessizlik değildi, kurşun sesiydi. Kimin başlattığı yine tartışmalı olsa da polis raporlarına göre evden ateş açıldı ve o andan itibaren Osage Caddesi bir savaş alanına döndü. Polis daha önceki temkinli yaklaşımını bir kenara bırakmıştı. Ellerindeki tüm ateş gücüyle eve saldırdılar. M on altılar, Uzi'ler, pompalı tüfekler. Sonraki doksan dakika boyunca polisin o eve sıktığı mermi sayısı akıllara durgunluk verecek cinstendi. Tam on bin mermi. Evet, on bin. Bir yerleşim yerindeki tek bir eve bir buçuk saat içinde on bin mermi sıkıldı.
Bölge sakinlerinden Ramona Afrika o anları savaş topçuları ve susturuculu keskin nişancılı tüfekleriyle saldırdığını söyleyerek anlatıyor. Polis komşu evlerin duvarlarını patlatarak içeri göz yaşartıcı gaz sıkmaya çalıştı. Ancak ev o kadar iyi tahkim edilmişti ki ne mermiler ne de gaz içeridekilere ulaşıyordu. Özellikle çatıdaki sığınak polisin başının belasıydı. İtfaiyenin tazyikli su topları bile bu sığınağı yıkmayı başaramadı. Öğle saatlerine gelindiğinde operasyon tıkanmıştı. Polis içeri giremiyor, Move teslim olmuyor ve mühimmat tükeniyordu. Belediye Başkanı Good ofisinden gelişmeleri izliyor ancak sahaya inmiyordu. İşte bu çaresizlik ve öfke anında tarihin akışını değiştirecek o ölümcül fikir ortaya atıldı. Bombayı kullanmak. Polis komiseri Sember ve bomba imha ekipleri çatıdaki sığınağı etkisiz hale getirmek için patlayıcı bir cihaz kullanmaya karar verdiler. Plan sığınağın tepesinden bir delik açmak ve oradan içeriye daha etkili bir şekilde göz yaşartıcı gaz atmaktı. Belediye Başkanı Good televizyondan izlediği kadarıyla bu planı onayladı. Sember'a eğer en iyi yolun bu olduğunu düşünüyorsan yap dedi. Bu onay bir ölüm fermanıydı. Ancak hazırlanan cihaz basit bir polis mühimmatı değildi. Teğmen Frank Powell ve ekibi tarafından hazırlanan bu bomba F B I'dan temin edilen C dört plastik patlayıcı ve Tovex adı verilen genellikle madencilikte ve taş ocaklarında kullanılan dinamit benzeri ticari bir patlayıcı içeriyordu. Teğmen Powell bombanın içine Tovex eklemişti. Çünkü ellerinde bolca Tovex vardı ve bunun C dörtten daha az güçlü olduğunu tahmin ediyordu. Yani bir şehrin ortasında içinde çocukların olduğu bilinen bir evin çatısına atılacak bombanın gücü bilimsel bir hesaptan ziyade elde ne varsa koyalım mantığıyla belirlenmişti. Saat on yedi yirmi yedi. Pensilvanya Eyalet Polisi'ne ait mavi beyaz bir helikopter Osage Caddesi üzerinde alçaldı. Teğmen Frank Powell helikopterin kapısından sarktı ve elindeki bombayı altı bin iki yüz yirmi bir numaralı evin çatısına bıraktı. Patlama tüm Philadelphia'da hissedildi. Ama asıl felaket patlamadan hemen sonra geldi. Patlayıcının yarattığı ısı veya şarapnel parçaları çatıdaki benzin bidonlarını veya jeneratör yakıtını tutuşturdu. Alevler bir anda yükseldi. Yangın başlamıştı. Bu noktada belki de bombadan daha korkunç bir karar verildi. Yangın ilk başladığında itfaiye ekipleri olay yerindeydi ve alevleri söndürebilecek kapasitedeydiler. Ancak polis komiseri Sember, itfaiye komiseri William Richmond'a o meşhur emri verdi. Bırakın yansın. Sember'ın mantığına göre yangın sığınağı yok edecekti ve bu taktiksel bir avantajdı. Ayrıca çatıda pusu kurmuş Move üyelerinin itfaiyecilere ateş açma riski vardı. İtfaiye şefi Richmond daha sonra bu kararı duyduğunda midesinin bulandığını söyleyecekti ama emre uydu. Yangın yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca sadece o evde sınırlı kaldı. Müdahale edilseydi söndürülebilirdi. Ama edilmedi ve alevler bitişik nizamdaki o güzelim sıra evlere de sıçramaya başladı.
Bir ev, iki ev, on ev. Kısa sürede tüm blok alev topuna döndü. İtfaiye sonunda müdahale etmeye çalıştığındaysa artık çok geçti. Hortumlar yetersiz kalıyor, su alevlerin içinde buharlaşıyordu. Dışarıda evler yanarken altı bin iki yüz yirmi bir numaralı evin içinde tam bir can pazarı yaşanıyordu. Bodrum katına sığınmış olan Move üyeleri duman ve ısıyla boğuşmaya başladılar. İçeride altı yetişkin ve beş çocuk vardı. Çocuklar yedi ile on üç yaşları arasında masum bedenlerdi. Olayın en karanlık ve en çok tartışılan anı işte buradadır. Hayatta kalan tek yetişkin Ramona Afrika ve on üç yaşındaki Birdie Afrika alevlerden kaçmak için evin arka tarafındaki sokağa çıktıklarını anlattılar. Ramona Afrika'nın ifadesine göre dışarı çıkmaya çalıştıkları anda polis üzerlerine ateş açtı. Bizi tutuklamak istemediler, bizi öldürmek istediler diyordu Ramona. Bu yüzden tekrar yanan eve, cehennemin içine girmek zorunda kaldılar. Polis ve savcılık kaçanlara ateş açıldığı iddiasını reddetti. Ancak bağımsız komisyon raporları ve tanık ifadeleri polisin o bölgeyi yoğun ateş altında tuttuğuna dair ciddi şüpheler ve kanıtlar ortaya koydu. Sonunda on üç yaşındaki Birdie Afrika alevlerin arasından sendeleyerek çıktı. Vücudu yanıklar içindeydi. Su dolu bir çukura düştü. O sırada polis memuru James Berghayer tüm emirleri ve tuzak olabilir uyarılarını hiçe sayarak çocuğa doğru koştu. Memur çocuğu kucaklayıp güvenli bir bölgeye taşıdı. Birdie'nin polise söylediği ilk sözler o gün yaşanan travmanın en net özetiydi. Beni vurmayın. Birdie ve Ramona dışında kimse çıkamadı. Diğerleri John Afrika dahil on bir kişi bodrumda yanarak veya dumandan boğularak can verdi. Cesetler bulunduğunda tanınmayacak haldeydi. Sabah olduğunda Osage Caddesi artık yoktu. altmış bir ev tamamen yanmıştı. iki yüz elliden fazla insan sokakta kalmıştı. Orta sınıf bir Amerikan mahallesi bir gecede savaş alanına dönmüştü ve devlet on bir vatandaşını beşi çocuk olmak üzere öldürmüştü. Olayın ardından kurulan Philadelphia Özel Araştırma Komisyonu bin dokuz yüz seksen altıda yayınladığı raporda şehir yönetimini ve polisi sert bir dille eleştirdi. Rapor bir eve bomba atılmasını vicdansızca olarak niteledi. Belediye Başkanı Good ağır ihmalkar bulundu. Komisyon Good'un çocukların hayatını riske atarak haksız adam öldürme suçuna zemin hazırladığını belirtti. Ancak hiç kimse hapse girmedi. Ne belediye başkanı Good, ne bombayı atan Teğmen Powell, ne de bırakın yansın diyen komiser Samber. Hatta Good olaydan iki yıl sonra tekrar belediye başkanı seçildi. Adalet sistemi sadece tek bir kişiyi cezalandırdı. Yangından sağ kurtulan Ramona Afrika. İsyan ve komplo suçlamalarıyla yedi yıl hapis yattı. Şehir yanan evleri yeniden inşa etti ama bu da bir skandala dönüştü. Yolsuzluklar, kötü işçilik ve hırsızlık iddiaları nedeniyle yeni evlerde dökülüyordu. on yıl sonra bile mahalle sakinleri evlerinin onarılması için mücadele ediyordu.
on üç yaşındaki Birdie Africa adını Michael Moses Ward olarak değiştirdi. Babasıyla yaşadı, orada da görev yaptı. O günün izlerini hem vücudunda hem de ruhunda taşıdı. iki bin on üç yılında kırk bir yaşındayken bir gemi yolculuğunda hayatını kaybetti. Ve trajedi iki bin yirmi birde olaydan otuz altı yıl sonra tekrar hortladı. Bombalamada ölen çocuklara ait olduğu düşünülen kemiklerin Pennsylvania ve Princeton üniversitelerindeki antropologlar tarafından on yıllardır izinsiz olarak eğitim materyali olarak saklandığı ve derslerde gösterildiği ortaya çıktı. Bu, Move kurbanlarına yönelik saygısızlığın ölümden sonra bile devam ettiğinin kanıtıydı. bin dokuz yüz seksen beş Move bombalaması sadece Philadelphia'nın değil, Amerika'nın utancıdır. Devlet gücünün denetimsiz kaldığında öteki olarak gördüğü insanlara karşı ne kadar vahşileşebileceğinin en karanlık örneğidir. Kendi kendini bombalayan şehir ünvanı Philadelphia'nın alnında silinmez bir leke olarak kaldı. Bugün Osage Caddesi'ne giderseniz o yeni evleri görebilirsiniz. Ama o asfaltın altında, o toprağın derinliklerinde hala dumanı tüten bir adalet arayışı ve on bir insanın sessiz çığlığı yatmaktadır. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı video altında görmek isterim. Sizce belediye başkanı çok ağır bir tepki mi verdi yoksa böyle bir örgüt için normal bir tepki miydi? Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun sonuna geldik.